Bodrum'da bir zincir telefon mağazasına giren şahsın 8 bin lira değerindeki tableti çalması güvenlik kameralarına yansıdı. Şahsın çaldığı tableti Turgutreis'teki bir telefoncuya sattığı bildirildi. Olay Ortakent'te faaliyet gösteren zincir telefon mağazasında meydana geldi. Başında şapka ve elinde çantayla işletmeye giren şüpheli tabletlerin olduğu bölüme yöneldi. Etrafını kolaçan eden şahıs, çalışanların diğer müşterilerle ilgilendiği bir anda 8 bin lira değerindeki tableti elindeki çantaya koydu. Kimsenin kendisini fark etmediğinden emin olan şüpheli, sakin tavırlarla kapıya yönelip işletmeyi terk etti. O esnada güvenlik kameraları kayıttaydı. İşletme çalışanları hırsızlığı gece saatlerinde fark etti. Şahsı Turgutreis'te tableti satmaya çalıştığı sırada zincir telefon mağazasının Turgutreis'teki müdürü fark etti. Günler sonra kimliği tespit edilen şahısla ilgili şikayetçi olundu. Şahsın mağaza yetkililerine gelin aramızda halledelim, şikayetçi olmayın dediği öğrenildi.